Merhabalar, kolay gelsin. Havlu alabilir miyiz?
Tabii. Oda numaranızı öğrenebilir miyim?
yüz on beş.
Tamam, iyi tatiller.
İyi günler.
Ne yaptın çocuklarla?
Bakalım halletmeye çalışıyoruz bir şekil.
Ateş çok üzgündü.
Ne yapsın çocuk? Sıkışmış, iki arada bir derede kafayı çıkarmaya çalışıyor bir yerlerden.
Ama iyi anlaşıyorlar kelebekle, seviniyorum. Güzel çocuk yetiştirmişsin.
Bodrum güneşlik yer. Geminin suyunu verince büyüyor.
Yok yok, o iş öyle değil. Ana yok, baba yok. İyi iş çıkarmışsın.
Allah ananı da babanı da hayırlısını versin. Sen bir değişiksin bugün bana karşı bir laflar falan, iyi bir şeyler. Ha? Korkayım mı?
Niye korkacağım?
Hani kurbanda koçu kesmeden önce yedir içir severler ya. O hesap.
Rahat ol. Senin etin yenmez.
Arkadaş yine bana.
E iyi bari eli kolu bağlı olan bir tek ben değilmişim.
Ne saçmalıyorsun sen?
Gördüklerimi söylüyorum.
Yorumlarını kendine sakla.
Tamam. Sen de kendine saklayamayacak bir duruma geldiğin zaman konuşuruz, olur mu?
Tövbe estağfurullah.
Oha ya, çok fakir buralar. Aşı maşı olmadan geldik. Kapat camı, kapat.
Uzay keser misin ya? Ateş evde mi sen, emin misin?
Evde de. Bunlara ev denirse tabii.
Ha dur şurada. Uzay şu tarafta değil mi?
Yani ilk geldiğimde de şansa buldum. Navigasyona bak diyeceğim ama buraları yüklememişlerdir.
İyi sen bekle burada tamam. Ya da istiyorsan git. Hadi.
Dur gitme. Yerliler var. <laughs> Aha vallahi tavuk. Ay canlısını hiç görmemiştim. Geziniyor öyle. Hoş hoş.
Ne haber? Ateş evde mi?
Evde.
Ah be kardeşim. Götürüp o parayı verme dedim, verdin değil mi? Oğlum, tutku, passion. Bak, sen bu iyilik böceği hallerle hiçbir yere varamazsın. Almadılar değil mi parayı? Cık, almazlar. Yalvartacaksın, vermeyeceksin. O zaman su da istediğin her şeyde senin olur. Ay. Şş, söyleyeyim mi lan varillerden ne olduğunu?
De değil şu dakikadan sonra Uzay. Sesinler hadi.
Bugün dört oda daha giriş yapıyor.
Güzel haber. Sen bu işe iyice ısındın ha. Başta öyle satmak falan derken vazgeçtin galiba.
Ya sen benimle açık konuşacak mısın?
Neyi?
Ya sabahtan beri sürekli laf sokup iğneleyip duruyorsun Allah aşkına. Ben anlamıyor muyum sanki?
Zamanı gelince konuşuruz.
Ha yani konuşacak bir şey var. Tamam söyle dinliyorum.
Yok bir şey Evren.
Yıldız, Cahit'e gittiğini biliyorum.
Aradı söyledi tabii.
Ya sen neyin peşindesin Allah aşkına? Bu herifin lafıyla beni mi suçlayacaksın?
Suçluysan suçlarım.
Ya Cahit sana ne dediyse hepsi yalan.
Ben de biliyorum.
Görmüyor musun Allah aşkına?
Karısının yanında tehdit ettim herifi.
Bütün bunlara rağmen seni arıyor ve benim ona gittiğimi sana yetiştiriyor, öyle mi?
Yuvanı yıktım diye aradı. Bak, boşanma avukatının telefonunu mesaj attı.
Bana da kartını verdi.
Görüyor musun işte? Herif bizimle oyun oynuyor. Bu herif yalancı diyorum ben sana ya.
Evren'le bir alakam yok dedi. Kafile işini de ondan öğrenmedim dedi. Sen de aynısını söylüyorsun. Bence de bütün bunların hepsi yalan. Ama maalesef ben bunun doğrusunu söyleyen birini bulamadım daha.
Cahit Yıldız'a daha bir şey söylememiş. Hayret. Demek ki çok daha zayıf bir anını bekliyor. Ah Evren Ergüven. Kötü oturdun kucağa. Selam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.